Arkadaşlar herkese selamlar. Ben PA Trading moderatörlerinden Tikitaka. Bugün sizlere çok sorduğunuz support kanalından soru yağmuruna tuttuğunuz, aklınıza takılan sorularla ilgili bir video hazırlamak istedim. Bu videonun içeriği likidasyon, emirler, gösterge emri nedir, endeks fiyatı nedir, marketteki son fiyat emirleri, neden lik oldum, emirlerim neden çalışmadı abi gibi birçok sorunuz var. Bunları açıklayacağım. Aynı zamanda Trader XR da bu konuyla ilgili çok güzel bir video hazırladı. Videolar kısmında ve support kanalındaki pinli mesajlarına ulaşabilirsiniz. Aklınızdaki sorunların %80'ini çözdüğünü düşünüyorum o videonun. Ben ek bir video hazırlamak istedim. Birazcık da sizin bu konuyla ilgili hani matematiksel hesaplama yapmak isteyebilirsiniz, bir sorun olduğunu düşünebilirsiniz. Onunla ilgili de ufak bir açıklayıcı bir video olacağını düşünüyorum. Hesabınızla ilgili gerçekten çok büyük bir sorun olduğunu düşünüyorsanız, yani emirlerinizle ilgili büyük bir sorun var ise bunu canlı destekten hemen şöyle sağ alt köşeden dili İngilizce yapıyorsunuz maalesef ama Google çeviri yardımıyla çok rahat kullanabilirsiniz. Buradan sorunuzu açıkladığınız zaman bir dakika içerisinde sizi canlı desteğe bağlıyor. Oradan sorunuzu çözebilirsiniz. Şimdi gelelim videoya. Öncelikle Testnet Bybit, yani Bybit'in test server'ını seçtik. Bu borsaların çoğunda var. Sanal bir parayla, yani burada 94 dolar. Bu parayla sizlere canlı bir trade yapacağız. Yani göstereceğiz durumu. Şöyle başlayalım öncelikle. Piyasa emri nedir? Piyasa emri market price'tır. Yani gösterge fiyatıdır. Yani bunların fonlama oranlarından elde ediliyor ve likidasyon gösterge fiyatı ile tetikleniyor. Bak buradan görebilirsiniz. Burada fonlama ücretleri de var geri sayımda. Şimdi mesela emir verdiğimiz zaman 2790'dan 50 dolar yapmak için aşağı yukarı 0.18 yaptığımız zaman oluyor. Mesela bununla açtım işlemi. 50 dolarlık açtık. Gördüğünüz gibi 50.59. İşlemi açtık. Kaldıracımız 10x. İşlemi geri piyasadan kapattık. Yani buradan parçalı da kapatabilirsiniz yarısını. Tamamını kapattık. Şimdi bunun hesabı nasıl oluyor? Abi 1000 dolarlık işlem hacmine nasıl ulaşabilirim? Şöyle ulaşabilirsiniz. Kaldıraç oranınızı 10x olarak düşünelim.
Giriş fiyatına gerek yok. Kaç dolarla işleme girdik? Bunu da 50 dolarla girdiğimizi varsayalım. Hadi ve hesaplayalım. Çünkü işte 5 dolarla gireniniz var, 10 dolarla. Net bir matematiksel hesabını sizlere şöyle açıklayabilirim. 50 dolarla yani teminatımızı, işlemimizi 50 çarpı 10, yani kaldıraçımız 10. Buradaki yarattığımız hacim 500 dolar. Artı kapatırken de nasıl açarken bir hacim oluşuyorsa kapatırken de aynı hacim oluşuyor. Ve totalde 500 artı 500 eşittir 1000 dolarlık işlem hacmine ulaştık. Bu kadar basit. Yani bunu 25 ile yaparsanız da 500 dolarlık işlem hacmine ulaşırsınız. Burada çok para kaybettim diyenler var. Bunu nasıl başardıklarını bilmiyorum. Belki çok anlık, çok şanssızlardır. İnanılmaz bir volatilite olmuş olabilir. Ama böyle anlık, mesela gelin bu işlemimizi bakalım ne kadar gitmiş. Komisyona ne kadar vermişiz. Hemen emirlerimizden vadeli işlem emrine gelelim. İşlem geçmişi ya da kapatılan kardan daha rahat görebiliriz. Bitcoin USDT. Abi 0.87, pardon, Ethereum'a bakacaktık. Pardon. Gördüğünüz gibi 0.62, 0.80, yani 1,5 dolar. Ama siz bunu limitle yaptığınız zaman daha az zararla ayrılırsınız. Çünkü gösterge fiyatı dediğimiz gibi market price fark oluşturuyor. Bir de piyasanın kendi aldığı var. Buradan bir de normal limit emirleri nedir? Bu konuya değinmek istiyorum. Şuraya tıkladığınız zaman kar alma, zarar durdurma. Yani siz uyurken buradan her şeyi otomatikman borsa kendisi yapıyor, biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. İşlem gören son fiyat. Abi nedir bu işlem gören son fiyat? Şu. Şu gördüğünüz fiyat, yani candlestick'te, mumda, burada yazan fiyattır. İşlem gören son fiyat budur. Gösterge fiyatı da marketin, yani market price'tır. Marketteki gösterge fiyatıdır. Yani siz bunu gösterge fiyatından verdiğiniz zaman şuradan emir tetikleniyor. İşlem gören son fiyatta da bu emirden tetikleniyor. Endeks fiyatı ortalama olarak alınan bir şey. Endeks oranları Bybit'in resmi sayfasında var. Matematiksel işlemlerle sizi boğmak istemiyorum. Zaten gözüküyor işlem geçmişinde. Sizi aşırı bir etkileyecek bir durum yok. Fakat şu uyarı yapmak istiyorum. Bybit'in de kendi uyarısıdır. Hatta size bunu şöyle de okuyalım birlikte.
Dalgalı bir piyasada Bybit'te işlem gören son fiyat geçici olarak gösterge fiyatından sapabiliyor. Yani candlestick ile market price'ı. Bu durum emrin gerçekleşmesinden dolayı hemen sonra gerçekleşmemiş bir kar veya zarara neden olabilir. Bunun gerçek bir kar veya zarar olmadığını ancak likidasyon fiyatı ile gösterge fiyatı arasındaki mesafeye dikkat etmeyi unutmayın. Yani anlık volatiliteden dolayı da birçok sorun yaşanabiliyor. Şöyle bir durum var. Yani diyorsunuz ya %95 zarar yazıyor, ben nasıl likidite oldum? Yani likidasyon nasıl gerçekleşiyor? Şöyle, her market, her borsa kendini garantiye almak ister. Yani sürdürme maliyeti, sürdürme marjini düzeltiyorum. Sürdürme marjini ile piyasanın sizi koruyabileceği son nokta, yani pozisyonunuzun sona ermesindeki son nokta belirli bir hesaplamaya göre yapılıyor. Yani 50 kat kaldıraçla örneğin 8000 USDT fiyattan 12 adet Bitcoin aldınız mesela atıyor. Şimdi burada işte marjininiz hesaplanıyor. Daha sonra sürdürme marjini sözleşmedeki miktar ve marjinle çarpılıp, yani bu oran 0.5. Yani şöyle bir şu kadar Bitcoin işlemi sürdürebiliyorsunuz. Yani burası kafanızı karıştırırsa şöyle anlatabilirim. Bir Bitcoin 50x kaldıraçla Bitcoin pozu açtınız. Bu kadar miktarla. Bunun hesaplaması, yani kaldıraçınız işte 50 katsa şurası 50 oluyor. 200 dolarlık bir işlem. Ve bunun 1 bölü 50 yani 0.2 %50, 0.5. Yani sizi diyor ki ben bu işlemi sürdürme maliyetim 50 dolar diyor. Bu ikisinin farkı da oluşacak fark 150 dolar. Yani diyor ki likidasyon gerçekleşmeden önce size maksimum bu kadar zarar yazılabilir. 150 dolar. Ondan sonrası borsanın kendini garanti ettiği sürdürme marjini. Yani 50 dolar. Anladınız mı? Yani buraya kadar gerçekleşmemiş zarar var. Bundan sonra likidasyon gerçekleşebilir diyor. Bu kadar alabiliyoruz diyor. Burada da koruma marjin basic standart basit değeri 0.5. Burada görebiliyorsunuz. Ona göre zaten piyasada likidasyon gerçekleşiyor. Çünkü borsalar kendini korumak ister. Anlık fiyat volatilitesine göre borsanın da rasyoları, ratio'ları vardır. Ona göre fiyatı kendini korumak için kapatabilir işlemi. %95 zararda kapatabilir. Belki %87'de bile bu kapanabilir. Çünkü bir sonraki fiyat dalgasının o an, hani last price dedik ya, o an gelip iğneyi wick'e aşağı attı diyelim, atıyorum long girdiniz. Tak %87 zarar gelden bir anda lik olursunuz. Bu sürdürme marjini, bu fiyatın volatilitesinden dolayı lik olabilirsiniz.
Bu yüzden de stop noktalarınızı muhakkak koyun belirli yerlere, belirli bir zarar bölgelerine. Eğer güvenmiyorsanız da ekstra emirler verip piyasayı emirlerinizi tetikletebilirsiniz. Burada da zaten hemen şu aşağıdaki, çok hızlı geçtim, sorry pardon. Buradan detaylar var. Şuradan daha fazla geldiğiniz zaman bakın faiz oranları, ya bu iktisatçı, matematikçi falan onların bileceği iş. Burada sürdürme marjin artış değeri yani 0.50, başlangıç marjin baz değeri vadelilerden, bunların hepsinin oranları burada yazıyor. Bu konuyu böyle anlatmak istedim. Gelin bir limitten mesela 2805'ten %25'lik yani bu kadar bir işlem alalım. Gördüğünüz gibi. Burada başlangıç marjinimiz, yani piyasada işler kötü gitti. Ve siz bu zararı bir şekilde toparlamak istiyorsunuz. İşte buradan işte 1 dolar ekledik. Şu an 22.58 ya. 23.58 oldu. Ve sonra mesela kar almaya başladınız. Ya buradan da mesela azaltabiliyorsunuz. 22.58 geri, gördünüz mü? Oranlar bu şekilde. Başka değinmek istediğim bir nokta, buradan TP'lerinizi, işte emirler var. Gösterge fiyatı, son fiyat. İşte buradan işleminizin yarısını, tamamını kapatabilirsiniz. İşte şu fiyatta, işte atıyorum 2810'da 2800 <laughs> eyvah 2800 yazdık. Burada işte kapatsın. İşte takip eden zararı düzeltme. Yani buradan şu an limitten veya piyasa limitten emiri verirsek tak direkt kapattı gördüğünüz üzere. Ve bunların bu işlemlerle ilgili bir de komisyondan bahsedelim. Şöyle. Abi ne çok Bybit sekmesi <laughs> oldu ya. Sorun değil. İşlem geçmişi. Mesela Ethereum USDT yazıyoruz. Burada 10x girdik mesela. İşte işlem ücret oranı hemen üstüne geldiğinizde taker maker olayı. Hemen birazdan anlatacağım size. İşleme ücreti ödediğiniz alıcı işlemi ve yapıcı işlemleri var. Burada 0.75 görüyorsunuz. İşte eksi 0.25 bu maker işlem olduğu için. Evet pardon. Burada Derivative yani türev işlemleri, vadeli işlemler. Burada Makers 0.25, Takers 0.075, yapıcı alıcı, bu komisyonlar bu şekilde oluyor. Hesaplamaları var. İşte rebate for 20 dolar gibi. Burada oranlar var. Siz de bu işlem ücretlerini buradan böyle hesaplayabilirsiniz kendiniz. Hesabınızda sorun olduğunu düşünüyorsanız canlı desteğe de başvurabilirsiniz. Fakat şunu da unutmayın. Market çok volatilite halinde ilerlediği zaman emirlerinizde kaymalar olabiliyor. Bu her borsada var. Her borsada karşılaştığımız bir durum. Başka şöyle bir konuya da değinmek istiyorum. Staking, ikili varlıklı madencilik, bunlarla ilgili de sorular soruyorsunuz. Abi bunlar nedir? Yani size şimdi şöyle göstereyim. Bybit'in ana sayfasına girelim. Burada ikili varlık madenciliği denen bir şey var. Yani burada yıllık annual price yield, yıllık size getirisi, yani diyor ki 376 banka faizi gibi düşünebilirsiniz. Bunu yapmak isterseniz günlük süreyle diyor mesela. Seçin dediğiniz zaman minimum atıyorum 1 Bitcoin. İnşallah herkese nasip olur. Burada Bitcoin'in verdiğiniz emir. Yani ne zaman verdiniz bu emri ve ödeme zamanı var. Zamanı 9.59 ve 10.54. Kazançlar da bir gün sonrasında yatıyor. Buradan ikili vadeli <laughs> düzeltiyorum. İkili varlık madenciliği işlemlerini yapabilirsiniz. Peki bununla ilgili sıkça sorulan bazı sorulardan bahsetmek istiyorum. Satın alma işleminiz onaylandıktan sonra çift varlık madenciliği emriniz değiştirilemez veya iptal edilemez. Madencilik çıktınızı, iadelerinizi nasıl görüntüleyebilirsiniz? ByFi hesabınıza yatırılıyor. Yani şuradan ByFi hesabınıza tıkladığınız zaman işte burada görebilirsiniz. Mesela ByFi hesabı şöyle. Şu an burada biz yapmadığımız için gözükmüyor. Ve işlem transferlerinizde hesaplarınız aracılığıyla istediğiniz pariteden, vadeliden, spot'tan buraya taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde böyle ters işlem de olabilir. Bu konuda böyle anlatmak istedim. Bu videoyu çekmemdeki amacı başta söylemiştim. Aklınızdaki sorunları gidermek adına. Bunu da pinleyeceğim zaten Bybit Support odasına.
Ya şeyde bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çok fazla mesajda aynı soruyu sorduğunuz için verilen mesajlar kaynıyor arada. Yani almak istediğiniz cevap belki 10 mesaj üstte var. Bu nedenle biz pinledik bunları. Ama hala mesela buna dikkat etmeyen bazı arkadaşlar var. Yani hem biz sürekli aynı cevap verdiğimiz için yoruluyoruz. Ve orada bir mesaj kirliliği oluyor. Çok fazla aynı soru sorulduğu için. Yani daha clear yapmak için, bu işi daha açık bir şekilde yapmak için pinli mesajda bunları bu videoyu görebilirsiniz. Aklınızdaki tüm soruların giderileceğini düşünüyorum. Staking ve Launchpad gibi diğer konularla ilgili chatten yazabilirsiniz. O konuyla ilgili de bir ekstra video hazırlayacağım. Sorularınız, sorunlarınız doğrultusunda tabii feedback olarak. Böyle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.